Biliyorsunuz Batman Petrolspor çok inişli çıkışlı bir grafik izledi son 5-6 yıldır. Son 2 yıldır grafik yukarı yönlü ve şampiyonlukta gelerek bu olumlu gidiş taçlanmış oldu. Ancak bunun sürdürülebilir olması ve takımın ikinci ligde kalıcı olması ve yukarıları hedeflemesi hepimizin en büyük isteği ve bunun için sağlam bir yönetim yapısı kurulması gerektiği konusunda da zannediyorum hepimiz hemfikiriz. Dolayısıyla bugün Batman Petrolspor'a gönül veren Batman'ın ileri gelenleri olarak Batman'ın Petrolspor'la ilgili söyleyecek sözü olan herkesi buraya davet ettik. Yani hiç kimseye kapıyı kapatmadık. Biz çağırabildiklerimizi çağırdık ama herkese de özellikle basın mensuplarımızın yardımıyla çağrıda bulunduk. Birkaç gündür de gazeteler bu toplantıyı yazıyorlardı. Keşke daha fazla dostumuz bugün burada olsaydı. Şimdi benim size söyleyeceğim ilave bir şey yok. Ben o zaman söylemiştim zaten. Bir yeni yönetim, güçlü bir yönetim oluşturulması gerektiğini ifade etmiştim. Hala aynı fikirdeyim. Kamuoyunun da benzer fikirde olduğunu bu aradan geçen süre zarfında gördük. Yani güçlü bir yönetim kurulmalı, ekonomik olarak sürdürülebilir bir yapı kurulmalı ve 2022-23 sezonuna ikinci ligde güçlü bir yapıyla girilmeli ve bu hemen yapılmalı. Çünkü geçen sene bizim başarımızın arkasında yatan en büyük etken erken davranmamız. Böyle geçen sene bu zamanlardı. Bizim hemen transfer komitesi kurup harekete geçtiğimiz dönem. Ve o sayede henüz piyasa oluşmamış iken en vasıflı sporcuları, teknik heyeti biz hem de makul fiyatlara kadromuza kattık ve belki başarının en önemli sebebi buydu. Şimdi yine aynısını yapmamız lazım. Yine aynısına yönelmemiz lazım. Bunun için de bugünlerde, hatta mümkünse bugün yeni yönetimi oluşturup hemen de o yönetimin kendi transfer komitesini oluşturup kaynaklarını belirleyip harekete geçmesi lazım ki Mayıs ayı içerisinde, en geç Haziran ayı içerisinde transferin belli bir bölümünün tamamlanması gerekir diye düşünüyorum.
Evet, benim bu girişimden sonra sözü size bırakmak istiyorum. Mikrofon sizin, ister oturduğunuz yerden, ister kürsüden. Batman Petrolspor'la ilgili görüşlerinizi lütfen bizimle paylaşın. Öncelikle tabii benim çağrıma cevap veren bir oluşum var mı? Yani biz bir yönetim oluşturduk, belli bir kaynakta ayırdık, böyle bir projemiz var diyen arkadaşlarımız varsa onlara öncelikle söz vereceğim. Bunlar bu arkadaşlarımızın sözcüsü her kimse buyursun, kürsü onundur. Bize ve kamuoyuna Petrolspor'la ilgili projelerini anlatsın.
Petrolspor'un satışıyla ilgili
Kulübü satmıyoruz, hisse satıyoruz ha.
Tabii Sayın Valim, doğrudur. Biz teklifimizi sunalım dedik Sayın Valim.
Buyurun.
Şöyle bir teklifimiz var. %100 kulübün %100 tekrardan geçen sefer söylediğim gibi %100'üne talibim. 10 milyon lira Petrol kulübümüzün kasasına koyacağımız şekilde 10 milyon lira taahhüt. Diğer geri kalan 10 milyonu da taksitli bir şekilde kulübün ihtiyaçlarını görecek şekilde %100 hissesini alıp kendi yönetimimizi Sayın Valimizin huzurunda kurmakla kulübü almaya talibiz efendim.
Bizim de kendi mevcut yönetimimiz, başkanımız biliyorsunuz Ankara'da toplantılarda var. Mevcut yönetim olarak biz de 2 gün sonra size bir teklifle gelmeyi düşünüyoruz. Artı şurada arkadaşların verdiği işte başkanı belirleyelim de herkes 500 bin lira şey yapsın. Orada da Vahap Başkanımızın başkanlığında ona da biz talibiz. Onu ben şimdiden söyleyebilirim.
Bir dakika, yanlış anlamadım değil mi? Vahap Bey'in başkanlığında biz 5'er yüz bin TL her bir yönetici koymak kaydıyla böyle bir gelebiliriz diyorsun.
Biz ona da Evet.